Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Medâini aşara. Ravi ile ilgili 10 tenkit noktası. 5'i ravinin adaletiyle, 5'i zaptıyla alakalı ravinin tenkit edildiği, sika vasfını kaybettiği 10 madde, 10 sebep. Bugünkü dersimizde adaletle ilgili 5 maddeyi okuyacağız. Birincisi kizbür ravi veya kezip de okuyabilirsiniz. Ravinin Peygamber aleyhissalatu vesselama yalan nispet etmesi, uydurma hadis nakletmesi. Ravi hayatı boyunca bir tane bile uydurma hadis nakletse o ravi kâziptir. Onun hiçbir hadisi kabul edilmez. Hepsi uydurma sayılır. İkincisi ittihamur ravi bil kizib. Ravinin Peygamber aleyhissalatu vesselam'la ilgili değil, günlük hayatında yalan söylemesi. Bunun rivayeti zayıf olacak. Üçüncüsü fiskur ravi, ravinin fasık olması ki tanımını yapmıştık. Büyük günah işleyen veya küçük günaha devam eden. Dördüncüsü cehaletur ravi, ravinin meçhul, tanınmayan, bilinmeyen bir kişi olması. İster alemi olur, ister künyesi olur, ister lakabı olur. Bilinen bir isimle zikredilmeyen ravinin rivayeti de yine zayıf hadis olacak. Çünkü o kişiyi değerlendiremiyoruz. Senette diyor ki haddeseni racülün, bir kişi bana naklet. Kim? İsim yok, künye yok, lakap yok. Biz bu adamı nasıl değerlendireceğiz? Tanıyacağız, bileceğiz ki değerlendirelim. Beşincisi kevnur ravi mübtedi'an, ravinin küfrü gerektirmeyen, kafir olmasına sebep olmayan bid'at bir inanca sahip olması. Bir amelde bid'at var, sünnet olmayan davranışları yapmak. Bir de inançta bid'at var, sünnet olmayan inanç ve düşüncelere sahip olmak. Bu da ikiye ayrılır. Kişiyi kafir yapan inanç var, kafir yapmayan inanç var. Kafir yapan inanca sahip kişi kafirdir. Onun ravi olması mümkün değil zaten. Kişiyi kafir yapmayan, sünnete uymayan bid'at bir inanca sahip olmasıdır.
Bu 5 maddeden birisi varsa o ravi adil değildir. Dolayısıyla sika, güvenilir değildir. Onun rivayeti birinci maddede uydurmadır. Diğer 4 maddede zayıftır. Tabi kendi arasında bunlar da çok zayıf, daha az zayıf şeklinde taksime tabidir. Şimdi ibareyi okuyorum. Sümme, sonra la bütte eydan, adalet ve zapt beyan edildiği gibi biz daha önceki derste adaleti ve zaptı açıklamıştık. Aynen orada bu iki kavram beyan edildiği gibi yine gereklidir. Min beyani vucuhit ta'an, ravinin tenkit edildiği sebeplerin ve noktaların beyan edilmesi. Bu ta'an da bu tenkit de el mütealligi bil adaleti ve zapt, adalet ve zaptla ilgili. 5 tanesi ravinin adaletiyle, 5 tanesi ravinin zaptıyla ilgili 10 tenkit sebebinin noktasının açıklanması gerekir. Niçin? Niçin gerekiyor? لِمَعْرِفَةِ هَذِهِ الْاَقْسَامِ, bu dört kısmı bilmek için. Sahih li zatihi, sahih li gayrihi, hasen li zatihi, hasen li gayrihi. Bir de ve li ma'rifeti aksamid daif, zayıfın kısımlarını bilmek için. Bu 10 tenkit noktasından hiçbiri yoksa ravide, o ravi sika ravidir. Onun hadisi ya sahihtir ya hasendir. Bunları gördük. Bu 10 tenkit noktasından birisi varsa ravide, o rivayet sahih de değildir, hasen de değildir. Ya uydurmadır ya zayıftır. Hangi tenkit noktası varsa ona göre de farklı isimler alacak. İ'lem, bil. Neyi? Enne ulemâ'el hadis, hadis alimleri hasaru vucuhet da'ni fil adale. Ravinin adaletiyle ilgili tenkit sebeplerini, noktalarını tahsis etmişlerdir. Fil hamseti, 5 maddeye. Dabıtta da aynısı diyecek. O da 5 madde. Şimdi 5 maddeyi sayıyorum. El evvelü kezibür ravi veya kizbür ravi. İki türlü okuyabilirsiniz. Birincisi ravinin yalan söylemesi. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselam'la ilgili, hadis rivayetiyle ilgili yalan söylemesi. Es-sani, ikincisi ittihamuhu, ravinin itham edilmesi, bihi kizble, yalancılıkla. Bu da Peygamber aleyhissalatu vesselam'la ilgili değil, hadisle ilgili değil, normal hayatında yalancılıkla itham edilmesi. Es-salisü, üçüncü madde fiskuhu, Ravinin fasık olması, büyük günah işlemesi veya küçük günahlara devam etmesi. Er-rabi'u, dördüncü madde, cehaletuhu, ravinin meçhul olması, bilinmemesi. Kim bu? Adı yok, sanı yok. El-hamisü, beşincisi, kevnuhu, ravinin olması mübtedi'an, bid'at sahibi. İnançta bid'at sahibi olması, sünnete uymayan, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan nakledilen, bize gelen inanca aykırı bir inanca sahip olması. Ve bu inançta onun küfrünü gerektirmeyecek. 5 maddeyi bitirdik. Şimdi tek tek ele alacak. Emma kezibur ravi veya kizbur ravi. Ravinin yalancı olmasına gelince, sözlük anlamı bu. Ama hangi konuda yalancı olacak? Fehuve bu kezibur ravi. Ravinin yalancılığı nedir? En yekûne sabitel kezib. Yalanının sabit olması. Amden, kasten ama. Nerede yalan? Fil hadisin nebeviyyi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde. Ravinin hadis konusunda kasten yalanının sabit olması. Kasten bir hadis bile olsa uydurma hadis rivayet etmesi. Feiza sebete, sabit olduğu zaman, kezibuhu, ravinin yalancılığı, fi hadisin minel ahadis, bir hadiste, fehuve, o ravi, mad'unun bil kezib, yalancılıkla tenkit edilen bir ravidir. Bir ravi ömrü boyunca bir tane bile uydurma rivayet nakletmişse o ravi kaziptir. Peki onun rivayetleri nedir? Ve hadisur ravi, ravinin hadisi. Hangi ravinin? Sıfat. El med'ûnü bil kezib, yalancılıkla tenkit edilen ravinin hadisi, sevaun kâne, ister olsun, kezibuhu, yalanı, fihi, o rivayet, o hadisinde olsun, ev fi hadisin ahar, veya başka bir hadisinde olsun. O ravinin hadisi yusemma mevdu'an ve muhtelakan masnu'an da var şerhte. Yalancılıkla tenkit edilen ravinin, ne zaman tenkit ediliyordu? Bir uydurma rivayet bile nakletmişse o ravi yalancıydı. Bu yalancı ravinin hadisi ister o hadiste yalan söylemiş olsun, ister başka bir hadiste yalan söylemiş olsun, onun rivayet ettiği hadise uydurma denir.
Bütün rivayetleri uydurmadır. Ama bu rivayetinde yalan söylememiş ki olsun. Ravi yalancı ravi. Tüm rivayetleri uydurma kabul edilir. Bu uydurma rivayetlere mevdu deniliyor, muhtelak deniliyor, masnu deniliyor. Hatta Aliül Kari'nin uydurma rivayetlerle ilgili El Masnu diye bir kitabı var. Ve hâzâ, bu hadis huvel muradu minel mevdu'i fi istilahihim. Hadisçilerin ıstılahında mevdu' denilen, uydurma denilen hadis işte budur. Hangisidir? Yalancı bir ravinin rivayet ettiği hadis. İsterse o rivayetinde yalancı olmasın. Yalancı ravinin rivayet ettiği herhangi bir hadis, hadisçilere göre uydurmadır. Veleyse fil hadisil mevdu'i, uydurma hadiste yoktur. Ne? Şardu en yekûnel kezibu vel vad'u fihi bi'aynihi. Bizzat o hadiste yalan ve uydurmanın olması şartı yoktur. Tekrar ediyor aslında. Uydurma bir hadis var. O hadiste bizzat ravinin yalancı olması, uydurmuş olma şartı var mı? Herhangi bir hadiste uydurmuşsa onun bütün hadisleri uydurmadır. Söylediklerimizi tekrarlayacak daha açarak. Ve ravi ravi. Hangi ravi? El müteammidü bil kezib. Kasten yalan söyleyen. Hangi konuda? Fil hadisin nebeviyyi. Hadis konusunda kasten yalan söyleyen, peygambere yalan isnat eden bir ravi. Ve in vega'al kezibu minhu. Yalan ondan meydana gelse bile fi müddeti umrihi, ömrü müddetince, ömrü süresince, merreten vahideten, bir kere, fi vahidin, bir hadiste kasten yalan söyleyen raviden bütün bir ömründe bir hadiste yalan sabit olsa bile, şimdi ve ravinin haberi geldi, lem yukbel hadisuhu, onun hiçbir hadisi kabul edilmez. Ve intabe, tövbe etse bile, ve ehsene halehu, halini güzelleştirse, düzeltse bile. Bu raviyle ilgili tabi. Fakat bir hoca düşünün, kasten bile bile sohbetlerinde, vaazlarında uydurma hadis naklediyor. Kitaplarında uydurma hadis naklediyor. Bu adamın sohbetlerine, anlattıklarına güvenilir mi sizce? Var böyleleri.
Kitabında uydurma hadis nakletmiş ve kaynak vermiş ama. Ama kaynaklı konuşuyor hoca efendi. Kaynak ne biliyor musunuz? Uydurma hadislerle ilgili kitaplar. Ve o kitapta açıyorsunuz onun söylediği yeri. Orada diyor ki bu hadis uydurma. Bu kasten değil mi? Sırf meşrebini, kanaatini, düşüncesini takviye etmek için bile bile uydurma hadis naklediyor. Uydurma hadislerle ya da toplumdaki meşhur sözlerle ilgili bir eseri dipnotunda kaynak olarak veriyor. O eser bile onun uydurma olduğunu söylüyor. Bi hilafi şahidi zur. Yalancı şahit bunun aksinedir. Yani şöyle. Fe innehu, bu şahit izâ tâbe, tövbe ettiği zaman tukbelü şehadetuhu, şahitliği kabul edilir. Yalancı bir şahit var ama adam tövbe etmiş. Tövbeden sonra bunun şahitliği kabul edilir mi? Ömrünün sonuna kadar kabul edilmez denilebilir mi hadiste olduğu gibi? Denilemez. Bu farklıdır. Keza galu, muhaddislerin cumhuru, çoğunluğu böyle demişlerdir. Demek ki azınlıkta kalan bazıları farklı görüşe sahiptir. Mesela İmam-ı Nevevi farklı görüşe sahip. Diyor ki İmam-ı Nevevi, şahidin tevbeden sonra şahitliği kabul edildiği gibi ravinin de tevbeden sonra rivayeti kabul edilir diyor. İkinci madde ve emma ittihamur ravi bil kezib. Ravinin yalancılıkla itham edilmesine gelince hadis ıstılahında tabi. Fehuve, bu nedir? En yekûne ma'rufen meşhuren bil kezib. Fehuve, bu ittihamur ravi bil kezib en yekûne ravinin olmasıdır. Marufen meşhuren, bilinen, tanınan, neyle? Bil kezib, yalancılıkla veya bil kezib. Yalancılıkla meşhur olması, yalancılıkla tanınması lazım. Ama nerede yalancılık? Fil akval, sözlerinde. Hadiste değil. Ve in lem yethbut kezibuhu, yalanı sabit olmasa bile fil hadisin nebeviyi, hadiste. Bu in ifadesi yerinde değil. Olmasa bile değil. Ve lem yethbut kezibuhu fil hadisin nebeviyi demeliydi diyor şarih. Peygamber aleyhissalatu vesselamın hadisiyle ilgili hiçbir yalanı sabit değil, normal hayattaki sözlerinde yalanı sabitse. Ala sahibihi esselatu vesselam, o hadisin sahibine, hadis ifadesi geçti ya, salatu vesselam okuyacak. Ala sahibihi, o hadisin sahibine, yani Efendimiz'e olsun esselatu vesselam, salat ve selam.
Peki ve hadisur ravi el mad'un, tenkit edilen ravinin hadisi. Neyle tenkit edilen? Bittihamil kezib, yalan ittihamıyla, yalancılıkla itham edilen bu ravinin rivayeti yüsemma metruken, metruk diye isimlendirilir. Hadisün metrukün denir. Kema yugalu hadisuhu metrukün. Böyle de denilebilir. Mesela ravi ile ilgili konuşuyorsunuz. Hadisuhu metrukün. Onun hadisi metruktur diyorsunuz. Yani yalancılıkla itham edilmiş bir ravidir demek. Veya hadise bir sıfat vereceksiniz. Bu hadis nasıl bir hadis? Hadisün metrukün diyorsunuz. Hadisle ilgili hadisün metrukün, ravi ile ilgili hadisuhu metrukün. Hadisi metruk olan ravi de denilirmiş. Yalancılıkla itham edilen, normal hayatta yalan söyleyen bir ravinin rivayet ettiği hadistir metruk. Ve mislü hâze şahs, bu tür bir şahıs levtâbe anil kezib, yalancılıktan tövbe etse ve aslaha hâlehu, halini düzeltse, bihaysu öyle bir şekilde ki zahara ve lâhe, ortaya çıksa âthârus salah, bu düzgünlük eserleri, izleri, alametleri ortaya çıksa, artık görüyorsunuz bu adam kendini düzeltmiş, min nasiyeti halihi, halinden, burada bir istiare var diyor, yani mecaz var, nasiye şurası. Yani o kişinin durumundan, halinden kendisini düzelttiği ortaya çıkmış, görülüyor. Böyle bir kişinin yecuzu en yusma'a hadisuhu, hadisinin dinlenmesi caizdir. Hadisi dinlenebilir. Hadisi alınabilir. Birinci madde sadece uydurma hadisle ilgili, diğer 9 madde zayıf hadisle ilgili. Ve ma fiskur ravi, ravinin fasık olmasına gelince ne demek fasık? Fel muradu bihi, bununla kastedilen hadisçiler nezdinde huvel fisku fil amel, amelde fısktır. La fil itikat, inançta değil. Çünkü fe innehu, inançta fısık dahilun fil bid'ati, bid'at maddesine dahil. Değil mi? Maddeleri saydık. Ravinin bid'at sahibi olması ne demek? İnançta bid'at sahibi olacak. Dolayısıyla inanç konusunda fasık olan bir kimsenin hadisi de yine zayıf olacak ama bu maddeye girmiyor. O ayrı bir madde. Bu ameldeki fasıktan bahsediyor. Yani haram işleyen davranışlarında ya da bir emri yapmayan kimse. Peki birinci madde yalancılıktı. Peygambere yalan nispet etmekti. O da fıskın içine girmiyor mu? O da girer. Onu ayrı bir madde yaptı. Neden ayrı bir madde yapıyor? Çünkü onun durumu çok şiddetli.
Fısk deyince çok kapsamlı değil mi? Bir haram işlemiş, farzı yapmamış, küçük günaha devam etmiş. Tamam, peygambere yalan isnat etmiş. O da fısk ama bu çok üst düzey bir fısk olduğu için bunu ayrı bir madde yaptık diyecek. Ayrıca hükmü de değişik. Fıskın hükmü hadisinin zayıf sayılmasıdır ama kizbin hükmü hadisinin uydurma kabul edilmesidir. O yüzden onu müstakil bir madde saydı diyecek. Vel kizbü veya kedibu, Peygamber aleyhissalatü vesselama yalan isnat etmek birinci madde, ittiham değil. Dahilun fil fıskı, o da fıska dahildir. Niye ayrı bir madde yaptın? Lakin fakat lemma kânet da'nu bi'tibarihi, yalancılık itibarıyla tenkit eşedde, daha şiddetli bir tenkittir diğer fısk maddelerinden. Ve hükmühü mübayinen, hükmü de farklıdır. Kizbin hükmü nedir? Hadisi uydurma kabul ediliyor. Diğer fısk maddelerinin hükmü nedir? Zayıf kabul edilecek. Efraduhu anhu. Lakin lemmanın cevabı. Kizb itibarıyla tenkit daha şiddetli olunca, hükmü de farklı olunca efraduhu anhu. Efraduhu yani meyyezuhu anhu. Yalanı fısktan ayırmışlar. Ayrı bir madde yapmışlar. Geldik dördüncü maddeye. Ve emma cehaletur ravi. Ravinin bilinmemezliği ne demek? Fel muradu biha, bu cehaletten kastedilen şudur. En la yekune ismuhu ma'lumen. İsminin bilinmiyor olmasıdır. İsmi bilinmiyor. İsmi derken alem olarak bilinmez, künyesi bilinmez, lakabı bilinmez. Fecehaletu ismihi, isminin meçhul olması, bilinmemesi da'nun fihi, o ravide bir tenkittir. Niçin? Li'ennehu, çünkü lem yu'lem ennehu sigatun ev la. Siga olup olmadığı bilinememiş, tespit edilememiştir. Ne gibi? Ken yugal, şöyle denilmesi gibi. Senette şöyle deniliyor. Ahrace raculun veya ahbereni raculun, haddeseni raculun. Ahrace, ahbere, haddese raculun. Bir adam rivayet etti. Şimdi biz senetteki tüm ravileri, sahabiler hariç değerlendirmiyor muyuz siga mıdır değil midir diye? Racül kim? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. O zaman ravi meçhuldür. Dolayısıyla hadis nedir? Zayıftır. Ev şeyhun, bir hoca. Kim? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bu da zayıf hadis ama özel bir ismi var. Ve hadel hadis, bu hadis yüsemma mübhemen, mübhem diye isimlendirilir ve gayru makbulin, bu hadis makbul değildir. Yani zayıf hadistir. İlla Müstesnadır. İzâ kâne sahabiyen. O mübhem ravi sahabi ise. Ahbere sahabiyyün diyor senette. Bir sahabi haber verdi. Hangi sahabi? Ne önemi var? Biz sahabiyi değerlendiriyor muyuz? Hayır. Ha A sahabi olmuş, ha B sahabi olmuş. Dolayısıyla sahabinin meçhuliyeti hadisi mübhem yapmaz. Fe inne sahabete kulluhum udulun. Çünkü sahabenin tamamı adildir. Adlun, udulun. Yani mesela İmam Buhari bir hadis naklediyor. Ben bunu hocamdan duydum. O ondan, o ondan. Ondan sonra en sonunda ne var? An Ömer var. An Aişete var ya. Öyle demiyor da an sahabiyin diyor. O ravi. O ravi zaten sika, güvenilir ravi. Bir sahabiden duydum, ismini vermiyor. Bir mahzuru var mı? Yok. Peki ravi ta'dil, yani ravinin adil olduğunu gösteren bir ifadeyle rivayette bulunuyor. Mesela ahbereni racülün demiyor da ahbereni sigatün diyor. Siga bir ravi bana rivayet etmiştir. Bu da meçhul müdür? Bu da makbul değil midir? Kim olduğunu bilmiyoruz. Bana siga rivayet etti dediği için biz kim olduğunu önemsemiyoruz. O biliyor zaten sigadır diyor. Diyecek miyiz? Yoksa kardeşim onun siga dediğine başkası siga değil diyebilir yani. Biz bilelim, biz de inceleyelim mi diyeceğiz? Velev zükirel mübhemü. Erravil mübhem yani. Mübhem ravi zikredilse bi ibareti ta'dil, ta'dil ibaresiyle. Yani adil olduğunu gösteren bir ibareyle zikredilse ne gibi? Ken yukale, şöyle denilmesi gibi. Ahrece veya ahbere veya haddese adlun ev veya sigatün denilse, bir adil ravi bana haber verdi. Siga ravi bana haber verdi dese fefihi ihtilafun. Burada ihtilaf var. Makbul diyenler var, makbul değil diyenler var. Ve sahihu, sahih olan görüş, doğru olan görüş ennehu gayru makbulin. O da makbul değildir. Eydan birinci şık gibi. Racülün, şeyhun nasıl makbul değilse sigatün de dese o da makbul değildir. Hatta yusemmiyehu, o ravinin ismini zikredinceye kadar makbul değildir. Çünkü ona göre siga olabilir, bir başkasına göre siga olmayabilir. Ravi değerlendirmeleri ictihadidir. Matematiksel bir şey değil. Cerh tadil eserlerine baktığınızda cerh tadil alimlerinin farklı kanaatlere sahip olduğunu görürsünüz. Bazı raviler müttefakun aleyhtir. Her alim onun için siga demiştir. Bazı raviler muhtelefün fi. Bir alim, tabi cerh tadil alimi, uzman bir alim, bir raviyle ilgili siga derken öbürü siga değil diyebiliyor.
İctihadidir. Hadislerin sahih olduğunu olmadığını söylemek ictihadidir. Bizde olmuyor mu? Biz bir insanı överken öbürü övmeyebiliyor. Senin bakış açın farklı, onun bakış açısı farklı. Senin bilgilerin farklı, onun bilgileri farklı. İlla bir istisnası var. İzâ gâlehu, bu sözü söylerse imâmun hâzikun, uzman bir imam. Uzman bir alim diyorsa ki ahbereni sigatün, o zaman onu kabul ediyoruz. Demek ki ayırdık. Ahbereni, haddeseni diyen kimse kendi uzmansa o zaman sigatün demesini kabul ediyoruz. Yani bu uzman bir alim siga dediyse sigadır diyoruz. Ama burada da yine yani uzman alim birine siga diyor, öbürüne siga değil diyebiliyor aslında. Bu istisna da biraz. Son madde, 5. madde. Ve emma bid'atur ravi. Ravinin bid'atı ne demek? Ravinin bid'at sahibi olması ne demek? Fehuve, bu en yekûne ravi, ravinin olmasıdır. Mu'tegiden, inanan biri olmasıdır. Neye? Bir şeyin. Bir şeye inanacak, bir inanç sahibi olacak. Bir şeyin minel i'tikadiyat. İtikadi bir konuya inanan olacak. Ama bu inancı nasıl olacak? Ala hilafi ma, öyle bir inancın aksine bir inanca sahip olacak ki hüve, o inanç, o muhalefet ettiği inanç marufun ve malumun min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'den bilinen inancın aksine bir inanca sahip olacak. Ravi inançta bid'at sahibidir. Ne demek? Diyoruz ya, sünnete aykırı bir inanca sahip olacak. Efendimiz'den nakledilen inanca aykırı bir inanca sahip olacak. Bid'at ne zaten? Sünnet olmayan değil mi? Efendimiz'den nakledilen inanç şu bu konuda. Bu ravi farklı, onun zıttına bir inanca sahipse, ondan aykırı bir inanca sahipse o zaman o ravi inançta bid'at sahibidir demektir. Fakat Efendimiz'den nakledilen inanca aykırı bir inanca sahip olacak. Ama sahip olduğu bu inanç bir nev'i şüphetin ve tevilin, bir tür şüphe ve tevilden kaynaklanacak. Bak burası önemli. Şimdi şüpheye sahihatin kaydı koymuş şertte. Doğru şüphe ne demek? Alimler arasında şüphe kabul edilen vehim değil, hayal değil. Adam vehmediyor. Senin vehmin hayaline göre olmaz. Alimlerin şüphe kabul ettiği bir şüpheden kaynaklıysa bu ravinin bid'at inancı, o zaman bu maddeye girer. Veya bir tevilin diyor. Bu tevil de aynı şekilde ulemanın tevil kabul ettiği, Arapça kurallarına, İslam'ın kurallarına uygun bir tevil olacak.
Doğru bir tevil olacak. La bi darigil cuhudi vel inat. Hakkı inkar ve inat yoluyla bir tevil ve şüphe olmayacak. Çünkü fe innehu küfrun. Bu inkar ve inat yoluyla yapılan tevil ve şüphe küfürdür. Ravinin inancı, inat ve hakkı inkar yoluyla değil de sahih bir tevil ve şüpheden kaynaklıysa o zaman bu inanç bu maddeye giriyor. O ravi inançta bid'at sahibi olur diyoruz. Zayıf kabul edeceğiz. Peki bu adamın rivayeti nedir? Bid'at sahibinin rivayeti ve hadisül mübtedi'i merdudun, bid'at sahibi kişinin hadisi merduttur, makbul değildir. Teverru'an, teverru' vera ne demek? Vera takvanın ileri boyutudur. Takvaen, ihtiyadan bu kişinin rivayetini biz makbul saymıyoruz. Başta bir taksim yapmıştım farklı açılardan. Hadisi ikiye ayırıyoruz. Makbul, gayri makbul. Makbul hadis sahih ve hasen hadistir. Gayri makbul hadis zayıf hadistir demiştik. Mevdu zaten hadis değil. O yüzden makbul değildir ne anlayacağız? Uydurma falan anlamıyoruz. Merduttur, makbul değildir'i zayıf anlayacağız.